Merhaba Açık Radyo dinleyicileri, e, konuğum Emrah Kurum'la birlikteyiz. Hoş geldin Emrah.
Hoş bulduk.
E, çevreci etkinlikler konusunda konuşacağız ama önce senden bahsedelim. Ben merak ediyordum hakikaten. Hem çok gençsin hem de bu çevre konularına veya diğer sosyal girişimcilik e, konularında elini taşın altına koyanlardansın. E, yeşil girişimci diyebiliriz sana, çevre mühendisi.
Evet.
Orada da aslında hoş bir <laughs> hikayen var ta Sivaslar'da değil mi? Bunları okudun.
Aynen, biraz öyle bir başlangıç oldu. Sivas Çevre Mühendisliği mezunuyum, aynen.
Hı hı.
<clears throat> Ee, orada çevre mühendisliği okurken işte bir sürdürülebilirlik kavramı ekoiq dergisi, sürdürülebilirlik alanında Türkiye'nin ilk dergisi olan ekoiq dergisi aracılığıyla tanıştım. Ee, zaten bir alternatif.
Onunla nasıl tanışmıştın peki, hatırlıyor musun?
Ya ben e, bilim adamı olmak gibi bir hayalim vardı.
Hı.
Ee, bilim teknik okuyordum sürekli. Fakat çevre mühendisliğini kazandıktan sonra bilim teknikteki çevre e, yazıları az gelmeye başladı bana. Çok, bir iki kısa makale yer alıyordu. Onlar da çok doyurucu gelmiyordu. Yeni bir alternatif, e, işte soğuk karlı bir kış gününde Sivas'tan İstanbul'a geldiğim bir günde Dudullu'da terminalde bir dergiyle gördüm. Peki bu kimin eseri diye böyle pelikanların petrole bulandığı bir kapak resmi vardı. Yeni bir daha ilk üniversite birinci sınıfta olduğum dönemler. Beni oradan yakaladı. Çünkü işin mesleki tarafı da vardı. İşin aktivist tarafı da vardı bireysel olarak beni rahatsız eden. ekoiq işte yeşil meşil yazıyordu kapağında. Al, alıp neyse bilim teknik okuyorum zaten deyip ekoiq'yu aldım, okumaya başladım. Altıncı sayısıydı ekoiq'nun. Ee, orada düşük karbonlu ekonomi, sürdürülebilirlik, karbon ayak izi gibi o zamanlar bana garip gelen kavramlardan bahsediyordu. Sonra okudukça aa, süpermiş ya, tam aslında çevre mühendisliği background'u da olduğu için o konuda da bir şeyler yapabileceğimi gördüm. Okudukça her ekoiq'yu her sayısında birçok şey öğrenmeye başladım. İşte öğrenmeye başladıkça aslında da ya bizim aslında inanılmaz geniş bir alan varmış. Alternatifte birçok meslek yapabilirmişim mi gördüm. Onun üzerine okumaya devam ettim.
Hı hı.
Sonrasında ekoiq'da işe başladım. İyicene beslendim. Son.
Program öncesi bana şey söyledin, o hoşuma gitti. Hani artı sonsuz ilgi alanın var. O yüzden de çevre mühendisliği bunu tatmin ediyor. Ee, herhalde orman mühendisliği ve <laughs> çevre mühendisliği ile karşı karşıyaydı. Çevre daha iyi geldi.
Aynen, biraz e, haylaz bir öğrenciydim lisede. Ders çalışmıyordum. E, otuz sorudan on üç Türkçe netiyle falan. Böyle garip, e, sadece bir iki mühendislik vardı. Çevre mühendisliği okuyunca e, içerisinde çok fazla disiplinlerden ders alıyoruz. İşte inşaat mühendisliği, maden mühendisliği, mikrobiyoloji gibi.
E, farklı bilimlerden ders almak benim çok hoşuma gitti. E, şu an geriye dönüp baktığımda hani bilinçli bir şekilde o genç profili olsaydı yine çevre mühendisliğini tercih ederdim. E, o açıdan çok iyi oldu çünkü farklı disiplinlerden ders alıyorsun. E, onun sürdürülebilirlikle bağlantılı olduğu noktada zaten onun çok faydasını gördüm. Çünkü sürdürülebilirliğin inanılmaz geniş paydaları var. Tüm paydalara e, bir şeyler yapabilmek için çok ciddi e, detayına girebiliyorsun. Bir de mühendis kimliği olduğu zaman e, işin sosyal tarafı, ekonomik tarafı, zaten çevreden gelen bir mühendislik tarafı da mesleki de bir taraf var. Bunlar birleştiği zaman bayağı keyifli hale almaya başladı benim için.
Değil mi? Peki bazıları bu sürdürülebilirlik kavramından sıkılmaya başladı. Kimisi için kirlenmiş, kimisi için bir şey ifade etmiyor. Sence hala geçerli bir e, terim mi?
Ee, ya sürdürülebilir, ya bazı kavramları çok kullanıldığı zaman dediğiniz gibi içi boşalıyor. Fakat e, hala değil dokunulmadık noktalar var bana göre. E, işte bu dokunulmayan noktalar neler olabilir? E, bu alanda kendi çapımızda biz çevreci etkinlikler olarak aslında böyle bir şey yapıyoruz. E, birey, öğrenci ve iş dünyası arasındaki köprüleri çevre odağında çözüm üreten projeler hayata geçiriyoruz. Bize göre eksik kalan yanları tamamlıyoruz. Bunlar neler mesela? Ee, üniversite öğrencileriyle uzmanları sürdürülebilirlik temelinde atölyeler yapıyoruz. Ee, sektörde direkt projeler hayata geçen uzmanlar üniversite öğrencilerine gelip deneyim paylaşımı yapıyor. Bu da inanılmaz bir vizyon açımı oluyor. Ee, onun dışında atıyorum çevre ve sanat buluşmaları yapıyoruz. Sanatın ciddi insanlara dokunduğu noktalar var. Ee, ve sanatçının insanlar üzerinde çok ciddi dönüşüm etkisi var. O zaman biz ne yapalım? Çevre konusunda katma değer yaratmak istiyorsak, çevre konusunda bilinçli kişileri arttırmak istiyorsak, sanatçının bu özelliğini çevre odağında e, vurgulayıp atölye e, buluşmalar yapıyoruz.
Nasıl bir dönüşüm gözlemledin orada sanat ve çevre konusunda?
Ya aslında bunun e, bu çevre ve sanat ve diğer projenin de temeli benim e, mesleki aktivizm diye tanımladığım bir kavram var. Bir türlü kaleme alamadığım bir kavram. E, toplumda değerli bir iş yapmak için sadece S T K'larda çalışmak yeterliymiş gibi geliyor. Fakat e, her alanda sıkıntı olduğu için e, o bizim çevre konusunda ya da herhangi bir toplumsal ekonomik katma değer yaratmak istediğimiz duyguyu çalıştığımız sektörde de yapabileceğimizin bir çıktısı olarak atıyorum e, çevre ve sanat buluşmaları üzerinde konuşacak olursak bir sinemacıysan, e, yönetmensen çektiğin filmlerle eğer sen çevresel, toplumsal ya da ekonomik sorunlara dikkat çekiyorsan e, bu çarpan etkisi yaratıyor insanlar üzerinde. Yine
Semih Kaplanoğlu'nun Ballı gibi mi mesela?
e,
Organik bir filmdi galiba. Hem de arı konusu vardı.
ilk ilki Rüya Arzu Köksal'dı.
Hmm.
E, bu Karadeniz'de Otobanın yapılması sonrası e, or- orada yaşanan dönüşümü anlatan, aslında çocukluğunun da e, oralarda geçmesi üzerine insanların aslında denizden uzaklaşınca çok ciddi sıkıntılar olduğunu gösteren. Yine tiyatroydu ikincisi, Fuat Onan vardı mesela. Palyaçoluk yaparak bu iklim için çeşitli etkinliklerine de katılıp aslında çocukları da bu sürece dahil eden çok keyifli bir abimiz. <laughs> Biz de bayağı sevdik. İnanılmaz güzeldi.
Adı ne dedin?
Fuat Onan.
Hı hı.
E, hatta Ömer abinin bayağı arkadaşı Ömer Madra'nın e, o, o vasıtayla tanıştık biz de iklim için etkinliğinde.
Hı hı.
E, onun üzerine bayağı keyifli bir toplantı oldu. Çünkü otuz beş yıldır falan böyle bir çok ciddi geçmişi var ve fotoğrafları geçmiş. Arşivden fotoğrafları bakınca inanılmaz hoşuma gitti. Böyle siyah beyaza yakın ve çocukları geçmişten sürece dahil eden böyle keyifli atölyeler yaparak inanılmaz heyecanlandırmıştı mesela o bizi. Onun dışında şimdi çok büyük ihtimal Buket Uzuner gelecek. Edebiyat ve çevre üzerine, ki zaten Buket Hanım'ın bayağı keyifli çalışmaları var. Bu alanda ekokritizm denen bir şey var. Mesela edebi eserlerin ekolojik olarak incelenmesi. Ee, bunun gibi çeşitli şeyler var. Sonra bir baktık ya aslında ciddi anlamda bu bakış açımız aslında doğruymuş. Onu gördük biraz süreçte. Şimdi o tip şeylere devam ediyoruz.
Hı hı. E, bu hani aktivizmin veya sosyal girişimciliğin hani her alanda yürütülebileceğinden bahsettin ya.
Aha.
Sen şanslısın sanırım ya da şansını yarattın. Hani yaptığın işte öyle bir şey. Yani sanayiyle hani e, üniversiteyi birleştirmek, ayrıca hani çevre konularının üzerinde durmak. E, ne demiştin? Dört mü?
E, Endüstri dört sıfır.
Hani sistem dört değil mi? Hı hı.
Ya bu aslında şey, klasik anlamda sadece bir tam aktivist duruş e, olabildiğince şey yapmaya çalışıyoruz. İçimizdeki o duruşu e, taze tutmaya çalışıyoruz. Fakat e, ciddi anlamda sorunu yaratan kaynağı ciddi anlamda dönüştüremiyoruz. Çünkü e, o ya da bu şekilde o kurumlarla ya da o soruna sebep olan kurumlarla aynı dili konuşamayabiliyoruz bazen. Direkt onları bu böyle olmaz deyip arkamızı da dönebiliyoruz. E, biz burada biraz riskli bir yol seçtik galiba.
Hı.
Direkt onları da sürece dahil edip birlikte dönüşüm. Tabii bunun nasıl olacak? Ee, biz de biraz yaşayarak göreceğiz. Hem genç bir ekibiz. Ee, bu noktada e, onların da ihtiyacı var. E, şimdi bizim bireysel olarak ciddi eleştiriler getiriyoruz şirketlere. E, şirketler bu eleştirileri alıp eğer doğru şekilde çözüme giden yolda çözüm üretmeye çalıştığı zaman bir e, o vizyona sahip bir personel ihtiyacı var. O vizyona sahip personelin de e, çok ciddi bir geçmişi aslında bunları süreci takip edip e, Bir geçmiş, daha doğrusu bilgi birikimini bu yönde geliştirmesi gerekiyor. Fakat piyasada bize göre bu noktada sıkıntılar var. Çünkü sürdürülebilirlik Türkiye'de aslında yeni gelişen, hala gelişmekte olan ve süreç içerisinde öğrenmeye başladığımız bir kavram. Bu yüzden aslında bize göre hala yapılacak çok fazla şey var. Biz o yüzden birey, öğrenci ve iş dünyası. Öğrencileri daha üniversite öğrencisi, üniversite sıralarındaki, sıralarındayken iyi uygulama örneklerinden bahsediyoruz. Alternatif çevre mühendisliği atölyeleri yapıyoruz. Mesela benim de çevre mühendisliği olmamdan kaynaklı. Ee, sanayide otuz binlik yatırımla yılda üç yüz elli bin kazanabiliyor. Sanayicinin biraz para <laughs> odaklı baktığı için biraz söylemi de o yönde geliştiriyoruz. Fakat geri planda inanılmaz su tasarrufları, kimyasal azaltımları, elektrik azaltımları gibi çok ciddi çevresel, ekonomik ve sosyal faydaları olduğunu gör-, gördük. İşte bu tip iyi uygulama örnekleri Türkiye'de de çok fazla var. Bunları yaygınlaştırmak adına e, çeşitli şeyler yapıyoruz. İşte iş dünyası da o tip kafaya sahip personellerin zaten şirket içinde sayıları arttıkça şirketlere daha da güçlü ses çıkartabiliyorlar.
Hı.
Böylece bize göre daha katma değerli e, işler ortaya çıkıyor.
Peki şunu merak ediyorum, hani bu Volkswagen konusu e, iş dünyası tarafından nasıl karşılandı? Hani bir çevre mühendisi gözüyle bakacak olursan.
E, ya bunu e, hem o özelde hem de şey aslında sürdürülebilirlik kavramı özelinde ben ele almak istiyorum. E, bizim atladığımız bir nokta var. E, direkt insanların ya da kurumların e, sürece adapte olmalarını bekliyoruz. Bu aslında e, çok iyi niyetli bir beklenti fakat realitede çok inanılmaz zor bir şey. Çünkü organizasyonel yönetim ve organizasyonel öğrenme süreçleri inanılmaz zor. Bunu aynı fikir etrafında bir araya gelen biz gençler çevreci etkinlikler özelinde de yapıyoruz. Aynı dili, aynı şeye inandığımız halde bazen harekete geçme ya da e, sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bu noktada sürdürülebilirlik de öyle. Yine bu olaylar da öyle. İşte iyi niyetle atılmış yanlış adımlar olabiliyor. Tabii <laughs> orada iyi niyet var mıydı orası sorgulanır. Yani bu yüzden direkt yok <laughs> bence de.
Direkt yok galiba. Hı hı. Bir de sadece sanayiyi de etkilemiyor bu.
Ee, işte
Yani hani biz e, mesela sosyal sermaye denir ya, hani güven unsuru ve hep Almanları örnek gösterirdik.
aha.
Hani kimi göstereceğiz artık bilmiyorum. O açıdan da, yani etik açıdan da yaralayıcı bir şey. Sadece sanayi veya çevre açısından değil.
Ya, e, kötü bir olay ama bir bakımdan da şey oldu, artık insanlar her şeyi sorgulamaya başladı. Ee, bu açıdan şirketler inanılmaz bir bence ders oldu e, o tip firmalara. E, çünkü artık e, bu greenwashing denilen aslında yeşil badana olarak şirketlerin çevre kavramını kullanması, marketing aracı, pazarlama aracı olarak kullanması Artık çok ciddi risk haline gelmeye başladı. Yine sürdürülebilirliğin Türkiye'deki yansımaları da öyle. Başlangıçta biraz daha ne yapabiliriz'i konuşurken ve e, görece çarpan etkisi düşük projeler hayata geçerken artık birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl, dördüncü yıl artık abi hala aynı şeyleri mi konuşuyoruz? Hani ciddi anlamda toplumdaki bu işte sosyal etki denilen aslında toplumda bunun etkisinin karşılığı ne olabilecek sorgulanmaya başladı. Bu yüzden insanlar artık geriye dönüp çok daha detaylı projeler yapıyor. Detaylandırınca işte sürdürülebilirliğin aslında inanılmaz farklı alanlara dokunduğu gerçeği ortaya çıkıyor. O yüzden tek bir alanda uzmanlaşıp ya da farklı alanları da gözeterek e, sistemsel aslında bir dönüşüm gerekiyor. Hast, e, Victor Ananias, Buğday Ekolojik Yaşamı Dönüştürme Derneği kurucusu, çok sevdiğim bir sözü var. Biz hastalığa mahsus ilaçlar üretiyoruz ama o hastalığı gidermek için bir şey yapmıyoruz. Sessizliği neşelendirmek için bir ses ortaya çıkarıyoruz. Bu ses başka birisi için gürültü haline alıyor gibi de çok e, doğru bir tespiti var. Yani o yüzden e, bizim sistemsel biraz daha bakış açılarımızı değiştirmemiz lazım. E, doğada e, bir taşın bile yerinden değiştirmesinin aslında çevresel bir etkisi var. İşte bunun e, toplam etkisine bakmak lazım ve diğer e, sistemlerle iletişimine. Bu da çok ciddi bir uzmanlık ve aslında takip gerektiriyor. Onu da nasıl <laughs> yapacağız? Zamanla öğreneceğiz galiba.
Merhaba tekrar Açık Radyo dinleyicileri. Konuğum Emrah Kurum'la birlikteyim. Ee, şimdi e, konuyu dağıttık dedi ama ben dağıttım çünkü seni çok merak ediyordum. Hani bu e, hem aktivizme hem işte sosyal girişimciliğe hem de çevre mühendisliğine nasıl başladığını merak ettim.
Hı hı.
Belki mesleki deformasyonumdur, <laughs> araştırmacı olduğum için. Şimdi bu e, çevreci etkinliklerden bahsedelim. iki bin on üç yılında kurmuşsunuz bunu.
Evet.
E, Türkiye'nin ilk ve tek çevre etkinlikleri platformu.
Evet.
İddialı.
Ee, iddialı
Yani şey olarak ilk ve tek demek açısından.
e, ya aslında iddia mı ya tek söylemini kullanmak istemiyordum aslında. Ee, ama kullanmaya da başladım bilinçli bir şekilde. Çünkü e, tek olmayı marketing ara, pazarlama aracı olarak çok fazla kullanan bireyler var. E, tek kavramını duyduktan sonra e, hayata geçen projelerin aslında on, onlar yapıyorsa biz onlardan daha iyi yapabiliriz gerçeğinden yola çıkarak farklı insanlara da bu yola girme olasılığını düşündüğüm için öyle bir yol da seçtim. O yüzden artık ilk ve tek de kullanıyorum. Zaten öyle. Ee, Ocak, Mart, on bir Mart iki bin on üç tarihinde hayata geçtik Çevreci Etkinlikler olarak. Ee, böyle bir ya çevre hepimizin ortak noktası. Bu bireysel olarak yapılan her şeyin çevresel bir o ya da bu şekilde çevreye dokunan bir yanı var. Bu kadar insanları aslında bir araya getiren bir e, oluşumun tek bir noktada neden toplanmadığı ciddi soru işareti yaratıyordu zihnimde. Bu soru işareti biraz gidermek adına kurduk.
Ve zaman içerisinde şu an birazdan bahsedeceğim, aslında şu an yaptığımız şeylerin hiçbiri aklımın ucundan geçmiyordu. Sadece e, insanlar inanılmaz yerelde çok değerli işler yapıyorlar. Fakat bu yapılan değerli işlerin yaygınlaşması, daha da yaygınlaşması, görece daha fazla yaygınlaşması benim arzu ettiğim bir şeydi. Peki bunu nasıl yapabiliriz kısmı? Bu tip aslında benzer odaklı olan şeylerin tek bir noktada toplanması çarpan etkiyi çok ciddi artırıyor. O yüzden e, ilk başta Facebook'ta bir grup üzerinden paylaşıyorduk. Sonra bayağı bin küsürü bulunca e, o zaman bunu bir web sitesi yapalım diye halini aldı. Blog olarak başladık. Ben kişisel planör yaşam nokta com üzerinden paylaşıyordum. İşte üç beş kişi geliyordu. Wow, inanılmaz ya, varmış demek ki diye o tip motivasyonlarla devam etti. Sonra hadi o zaman çevreci etkinlikleri kuralım diye çevreci etkinlikleri hayata geçirdik. Yani
Aslında senin nasıl hani ekoiq ile başladıysa, hani tetikleyici olduysa bu da hadi üç beşe bakmadan yapmak lazım demek ki.
Aynen ya, bir şey beklemiyorduk. Etkinlik yapmak gibi de bir şey e, amacımız yoktu. Bir yıl e, boyunca şey yaptık. Etkinlikleri paylaşıyorduk web sitemizde. İşte ekoiq'dan kaynaklı zaten çevre konusunda duyarlı insanların e, yakın takip ettiği bir dergi olan ekoiq'la inanılmaz değerli dostlar edindik. Abi bizim de şu etkinlik var, paylaşır mısınız falan. Tabii ne demek diye, zaten biz bunun için kurulduk aslında diye. Ondan sonra bayağı paylaştık. Birinci yıl etkinliğimiz gelince aslında birinci yaşımızı doldurunca iki bin on dört yılında Mart ayında ne yapalım, hani bir kutlama yapalım falan diye. Yani ne yapalım, organik şarapla aslında bir şeyler içelim. Tabii finansal getirisi olmadığı için abi bize organik şarapçısına da bize bir şarap desteği ver, versen yapalım diye düşündük. Sonra o zaman işte bu e, tekellerin aslında sponsorluğunun e, yapamamasından kaynaklı <laughs> bulamadık. O zaman ne yapalım? E, Yel Değirmeni'nde düşünüyordum ben, İşgal Evi'nde. O zaman ilk e, hareketli olduğu zamanlar orada organik şarapla dostlarla bir araya gelip sohbet edelim. Sonra o zaman çevreci etkinlik dersek o zaman etkinlik yapalım diye Halka Sanat'ta birinci yıl etkinliğimizi yaptık. dört e, S T K geldi. Onlarla bütüncül bir bakış açısı sunduk. Ondan sonra etkinlikten sonra çok ciddi geri dönüşler aldık. Abi siz niye etkinlik yapmıyorsunuz ya falan diye. E, bilmiyorum, düşünmedik falan diye. Ciddi anlamda düşünmemiştik. Öyle bir ihtiyaç hissetmiyorduk. Sonra o ilk etkinliğimizle birlikte zaten gaza geldik. Ondan sonra şu an durduramıyoruz etkinlik yapmadan kendimizi. Sürekli yeni projeler hayata geçiriyoruz. Ee, bize göre eksik olan parçaları güçlendirmek adına projeler hayata geçiriyoruz.
Mesela
O zaman direkt ya, çevreci etkinlikleri şu an dinleyiciler açısından hala ne yapıyor bunlar izlenimi gibi hissettim. O yüzden özetle çevreci etkinlikler sürdürülebilirlik temelli işleri yaygınlaştırma hedefi gözetiyor. Bu hedef doğrultusunda bir e, yerelde S T K'ların yaptığı ya da bireylerin yaptığı etkinlikleri çevreci etkinlikler nokta com adresi üzerinden duyuruyoruz. İlk yaygınlaştırma kısmımız bu ve Ee, insanları bütünleştiren nokta da bu. Çünkü tek bir noktada Facebook, Twitter, Instagram, YouTube kanalı açtık. Video çekmeyi bile başladık. Bu umudu yeşertenler, e, insanlarla paylaşmak adına. İkinci noktada bize göre sürekli bahsettiğim bize göre güçlendirmesi gereken alanlarda projeler yapmak. Bunlarda neler yaptık mesela? Çevre ve sanat buluşmalarını yapıyoruz. Ve yaptığımız her projeyi minimum bir paydaşla yapıyoruz. E, farklı bir paydaşla. Böylece işbirliği kültürümüzü de geliştirip aslında ortak akılla birlikte çözüm üretme konusu. E, sürekli bahsediyoruz. Ç-, sürdürülebilirliğin çok fazla paydaşı var ve bu farklı alanlarda çözüm üretmek için neler yapılabilir diye. E, o yüzden halka sanat projesiyle çevre ve sanat buluşmaları yapıyoruz. Alternatif çevre mühendisliği atölyeleri yapıyoruz. Mesleki üniversite öğrencilerini e, bu konuda farklı uzmanlarla buluşturmak adına. E, onun dışında e, ha, Geleceğin Sürdürülebilirlik Liderleri projemiz hayata geçti. E, Akkök sponsorluğunda. Orada da üniversitedeki öğrencilerin aslında mesleki atıldıkları zaman e, ben bu sürdürülebilirlik kavramını şirket içerisinde çok daha yaygınlaştırmak istiyorum ya altyapısını oluşturmaktı. O hedefi gidiyor. İlkini yaptık onun da. Onun dışında e, çeşitli Türkiye'nin ilk ve tek çevre etkinlikleri atlasını yaptık. iki bin on dört yılında mesela Türkiye'de kaç etkin, çevre etkinliği gerçekleşti? Bunların odağı neydi? Tahmini kaç kişi katıldı?
Süpermiş.
Şehirsel dağılımları nelerdi diye. Aslında ya bunlar hepsi bir ihtiyaçtan her proje özeline girip size uzun uzun anlatmam gerekiyor da <laughs> anlatınca insanların kafası karışıyor. O yüzden özetle böyle.
Peki bu ödülden de bahsedelim programı bitirmeden evvel.
Tamam. Ee, Bilgi Üniversitesi Genç Sosyal Girişimci Ödülleri iki bin on beş e, on finalisti arasında olduk. E, Çevreci Etkinlikler, Türkiye'nin ilk çevre etkinlikleri platformu olarak bizi de o ödüle layık gördüler. E, sağ olun.
Tebrik ederim.
E, bizle birlikte dokuz tane çok daha değerli e, proje daha var. Onların her birinin farklı alanlarda yine çalışıyor. E, Bilgi Üniversitesi, o da mesela eğitim süreci vardı. O da çok fazla besledi bizi. Emeği geçen Suat Özçağdaş'a, Sosyal İnovasyon Merkezi kurucusuna, yine Serdar Apaydın'a, e, direktörüne projenin çok teşekkür ediyoruz. E, öğreniyoruz aslında bizim yaptığımız e, üst bir bakış açısıyla biz bunu biliyoruz, gelin size öğretmekten öte bizim şöyle bir niyetimiz var ve bu uğurda şöyle bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Sizce e, neler yapabiliriz? Direkt niyetimizi ortaya koyup çözüm üretmeye gidiyoruz.
Ee, peki ç- çok teşekkürler geldiğin için, paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hani böyle bir, bir- bitmemiş gibi bir his yaratmayalım. Bu bir başlangıç olsun.
Aha.
Nasıl olsa e, siz devam edeceksiniz. Hani biz de programlarda paylaşıma devam ederiz.
Çok sağ olun. Bu da <laughs> yaygınlaşmanın diğer bir aracı.
Çok teşekkürler.
İletişim. Çok sağ olun tekrar davet için.
Ee, kumandada da Barış'a teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.